Ünlü oyuncu Haldun Boysan hayatını kaybetti. Bir dönemin efsane dizilerinden Kurtlar Vadisi'nde tombalacı lakabıyla diziye damga vuran ünlü oyuncu Haldun Boysan, dizi çekimleri için bulunduğu Nevşehir'in Ürgüp ilçesinde kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti. Edinilen bilgiye göre Maria ile Mustafa adlı dizinin çekimleri için Nevşehir'in Ürgüp ilçesinde bulunan ünlü oyuncu Haldun Boysan kaldığı otelde kalp krizi geçirdi. Ünlü oyuncu set çalışanlarının haber vermesi üzerine gelen ambulansla hastaneye kaldırıldı. Boysan hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Ünlü oyuncuya Allah'tan rahmet diliyorum. Acılı ailesine de başsağlığı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.